İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından damacana olarak üretilen İzmir Su imzalanan protokolle Efes Selçuk'a geliyor. İzmir Su Protokolü Efes Selçuk Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Şengel ve İzmir Büyükşehir Belediyesi Grand Plaza Genel Müdür Yardımcısı Sabit Duran arasında imzalandı. İzmir Su ilk olarak Efes Tarlası Bakkalı'nda, ardından da ekmek büfelerinin gel al noktası olarak kullanılması ile halkla buluşacak. İşte halkın ihtiyaçlarını karşılayacak aktiviteler bu. İnsanın su sorunu var. Damacanayla gidip 70-80 lira suya para veren insanlar var. Gel al modeliyle bu yarı fiyata düşebiliyor. İşte bu tip projeler belediyelerde olabilir. Aksi halde lay lay lom projelerle efendim İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı gibi diğer ilçe belediyelerde sakın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'ı takip edip de onun alkışladığı şekilde kendinizi çok başarılı hissetmeyin. Kendiniz bir şeyler koyun. Halkla bütünleşin. Halkın içinde olun. Koltuğunuzda otururken o sırçalı köşkte gül ağacından masanız, efendim ceylan deri koltuklarda oturacağınızsa halka inin. Söktürün böyle belediye başkanının kapısını, halk rahatlıkla girsin. Bakınız, kapısını söken belediye başkanlarını özellikle ve özellikle her gün haberini yapacağız. Halka mesafe koymayan başkanları severiz biz. Rahmetli Galip Öztürk, Çiğli'nin kurucu belediye başkanı ne yapmıştı? İlk icraat belediye başkanlığının kapısını söktürüp atmıştı. Herkes böyle giriyor, belediye başkanlığında direkt temas yapıyordu. Bunu başarın ya. Kapalı kapılar arkasında ne konuşuyorsunuz? Hangi ihale veya rantı konuşuyorsunuz diye sorarlar aksi halde.
İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından damacana olarak üretilen İzmir Su, imzalanan protokolle Efes Selçuk'a geliyor. İzmir Su Protokolü, Efes Selçuk Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel ve İzmir Büyükşehir Belediyesi Grand Plaza Genel Müdür Yardımcısı Sabit Duran arasında imzalandı. İzmir Su ilk olarak Efes Tarlası Bakkalı'nda, ardından da ekmek büfelerinin gel al noktası olarak kullanılmasıyla halkla buluşacak. Mevcut ekonomik düzenin yarattığı zorluklar karşısında halkın temel ihtiyaçlarından olan suyu çok daha ekonomik ve kolay bir şekilde satın alabilmesine olanak sağlayacak uygulama kısa bir süre sonra hayata geçecek.